Kılıç, yay, ok, gürs, miğfer, kalkan ve daha niceleri Türk savaş tarihine damga vurmuş eşyalar yıllar süren çalışmayla bir araya getirildi.
Şey mesela bak, böyle bir yer açıldı.
Ankara'da geleneksel Türk Pusatları Müzesi açıldı. Türk tarihine ışık tutan müzenin sahibi Muhittin Uyanık, iki bin on iki yılından beri topladığı eserlerle koleksiyonunu oluşturmuş. Üstelik kendisi de sergilediği ürünlerin tamamını yapabilecek usta bir sanatçı.
Toplam iki bin üç yüz tane eser var. Bunların sekiz yüz tanesi Kültür Bakanlığı'na envanterine kayıtlı eser. Diğer eserlerse müzelerden görerek aynısını yaptığımız pusatları.
Ankara'nın tarihi Kale Mahallesi'nde açılan müzede yok yok. Kılıç, balta, ok, yay, zırh gibi Türklerin tarih boyunca kullandığı savaş malzemeleri burada sergileniyor. Müzede ayrıca geleneksel silahları yapma ve kullanma tekniklerine ilişkin bilgiler yer alıyor.
Bu müze bildiğiniz müzelerden değil, özel ürünleri cam mekanların ardından izlemekle yetinmeyeceksiniz. Tarih kokan bu nesneleri ellerinize alabileceksiniz ve tıpkı benim gibi zorlu deneyimlerden faydalanabileceksiniz.
Okçuluk sanatına ayrı bir yer verilen müzede tarihin farklı dönemlerine ait beş yüz ok ucu da sergileniyor.
Burada aslında bütün medeniyetlere ait okuçları var. beş yüze yakın okucu, model ve çeşitlerine göre ayrılmış durumda. Romalıların, Bizansların, İskitlerin, Memlüklerin, Selçukluların ve Osmanlıların o dönemde kullandığı ok uçları müzemizde sergileniyor.
Müzede birbirinden kıymetli eserler bulunuyor. Bunlardan en fazla ilgi çeken Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'in kılıcı.
Adını tarihi ve güçlü Türk silahından alan geleneksel Türk Pusatları Müzesi'ndeyiz. Müzenin hem adında hem de içinde pusatlar var. Öyle ki müzenin en ilgi çekici parçası da yine bir pusat. Karşınızda Osmanlı Devleti'nin otuz dördüncü padişahı olan ikinci Abdülhamit'in kılıcı bulunuyor. Bu özel parça müzede ziyaretçilerini bekliyor.
Müzede kitaplarda okuduğunuz, filmlerde izlediğiniz Türklere ait savaş malzemelerini yakından görebilir ve tarihe yolculuk yapabilirsiniz.